Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Herkes yatırım yapmak istiyor. Haliyle bu yatırımdan kar yapmak istiyor. Bitcoin mi, dolar mı, altın mı? Bu üç arasında git gel yaşanıyor. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Bitcoin'in güvenilir olup olmadığı, doların ani yükseliş ve düşüşleri, altındaki kafa karıştıran fiyat artışları ve azalışları, altın almak isteyenlerin veya altın bozduracak olanların kafasını çok karıştırıyor. Değerli dostlarımız, bugünkü altın fiyatlarına baktığımızda tüm altın fiyatlarında düşüş yaşandığını görüyoruz. Gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 896 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 896 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 1471 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 1492 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 2942 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 2984 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 5875 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 5946 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 6062 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 6154 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 6031 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 6101 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 596 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 667 TL'den, 22 ayar bilezik ise 849 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 1876 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.